Gel pazarlık yapacağız. Şimdi sen bize bu zıplama şeyini kaç paraya veriyorsun? Gel gel anlaşalım gel. beş lira. Olmaz diyor. yirmi lira diyor. Tamam on lira olsun. Veriyorsun. Osman vermem diyor ya. Neyse gel gidelim. Hop hop hop. bir iki bir iki bir. Hadi be öldük. Bak böyle yandan atlayacağız. Hadi bakalım. Selam ben Emre. Bugün ekibiyle birlikte Roblox Obby World oyununu oynayacağız. Yani farklı zorluklardaki parkurları, obileri yapacağız. Başlayalım. Gel Osman. Gel pazarlık yapacağız. Şimdi sen bize bu zıplama şeyini kaç paraya veriyorsun? Gel gel anlaşalım gel. beş lira. Olmaz diyor. yirmi lira diyor. Tamam on lira olsun. Veriyorsun. Osman vermem diyor ya. Neyse gel gidelim. Hangi portala girsek? Ya bu yeşile girelim Osman. Gel bakalım. Yapabileceğiz mi burayı? Gel. Gel koş koş koş. Hadi be zıplamadı. Geliyorum. Devam Osman devam. Devam et devam et devam et. Osman devam. Atla hadi. Hop. Atla atla. Hadi atla bir daha.
Hop. Hadi bakalım burayı nasıl geçeceğiz? Osman önden gitsin hadi. Git önden hadi, önden git. Ben mi gideyim önden? Hadi. Hop. Hadi be. Gel Osman gel. Geçeceğiz burayı hadi. Hadi geçeyim artık. Hop hop hop. bir iki bir iki bir. Hadi be, öldük. Nasıl geçeceğiz? Nasıl geçeceğiz orayı? Osman nasıl geçeceğiz burayı ya? Burayı geçsek gerisi kolay. Hadi bakalım. bir iki. Hop hop hop. Ya niye bu kadar zor ya? İnat ettim ya. Geçeceğim burayı. Koş Osman koş. Geçeceğiz burayı hadi bakalım. Hadi. Of of.
Hadi hanım geçeceğiz bu sefer. Osman bir geçemedik ya. Hadi geçeceğiz. Hadi. İnanıyorum bu sefer. Evet. Evet. Son üç şey kaldıydı ya. Osman gel. İkinciyi deneyelim gel. Orayı mı deneyelim? Gel buraya gidelim gel. Alabına gidelim gel bakalım. Burayı yapamıyoruz. Olmuyor. Evet. Evet. Tamamdır. Osman gel Osman. Koş. Hop. Hop. Sakın sakın. Hop. Tamamdır. Hadi Osman. Evet. Devam et. Evet. Evet. Az kaldı. Hadi. Hadi be. Neyse ben bitirmeye çalışayım Osman bunu. Tamam. Tamam. Tamam Osman geliyor. Hop. Geçtik. Koş Osman. Hadi başarırsın hadi. Hadi bakalım. Ya ne zaman bitecek? Oo, az kalmış. <gasps> Ulan fazla ileri git. Ya.
Hadi inanıyorum ya. Bu sefer yapacağım şu parkuru. Allah'tan aşağıya düşmedim fazla.
Invincible.
Ya! Bu parkuru yapanın hadi artık be. Evet, tamamdır. Yavaşça geç buraları da o zaman, hadi bakalım. Hop hop hop, tamamdır. Gel. Gel yavaşça yavaşça, acele yok, acele yok. Bak böyle yandan atlayacaksın. Hadi bakalım. Devam et. Hadi be. Düştü. Evet. Evet. Ne kadar kaldı hadi be. Hop hop. Aman diyeyim. Aman diyeyim. Var ya, hay ben böyle.
Hadi sonunda ne var ya? Görmek istiyorum ya. Hadi ya. Düşme. Hadi hadi. Geçeyim bu sefer ama artık yeter. Son kez deniyorum. Bakalım bu sefer geçebileceğiz mi? Evet. Hadi bu sefer geçeyim. Hadi.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
<gasps>
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Yeter be. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.